Merhaba arkadaşlar, Hem TV kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, bir önceki videoda gördünüz. Vatanımıza giriş yaptık. Herkese kazasız belasız yolculuklar diliyoruz. İnşallah sağ salim herkes ailesine, eşine, dostuna, akrabalarına ulaşır. Evet, bugün yolculuğumuz Edirne'den Isparta'ya olacak. Size yolda yaşadığımız maceraları, yaşadığımız olayları göstereceğim inşallah. Bugünkü videomuzun konusu Sıla Yolu 2. bölüm EDİRNE Isparta. Osman Gazi Köprüsü'nden geçeceğiz büyük bir ihtimal. İstanbul'a girmezsek eğer girersek de oralardan da bir şeyler çekmeye çalışırım. Daha şu an karar vermedik ne yapacağımıza. Yolda karar vereceğiz. Videomuz başlasın. Beğenip paylaşmayı, yorum atmayı lütfen unutmuyoruz. Abone değilsek de abone olalım. Biliyorsunuz sözümüz var. Eğer 10.000 abone sayısını geçersek sene sonuna 2 kişiyi Umre'ye götüreceğiz. Onun için beğenip paylaşıp yorum atmayı, abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Haydi videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, vatana girdik. Görüyorsunuz cami orada. Biraz önce oradaydık. Hemen ilk Shell benzin istasyonuna burada yemek yemeye girdik. Bir çorba içelim buradan. Ondan sonra devam ederiz. Bayağı yorulduk. Hem dinlenmiş oluruz hem de karnımız doyar. Evet. Arkadaşlarıyla burada buluştu Bünyamin. Hataylı arkadaşı. Evet arkadaşlar, Türkiye'de ilk depomuzu doldurduk. 95 litre 4400 lira tuttu. Euro karşılığında Avrupa'daki en ucuz benzin, yani en ucuz mazot Türkiye'de. 1.20. Şu ana kadar en ucuz doldurdum Almanya 1.56 idi. O da normal motorin. Burada Euro dizel koydurdum. Ultimate yani Almanya'daki. Arkadaşlar biz İstanbul'a girmeden Türkiye'ye geldiğimiz belli olmuyor diye İstanbul'a gireceğiz. Fatih'te otelde devamlı kaldığım bir otelde yer ayırttırdım. Yeşilyurt Otel diye. Hemen Fatih Camii'nin çok yakınında. Bu gece orada kalacağız. Yarın Bursa üzerinden devam edeceğiz. Osman Gazi Köprüsü'nden geçeceğiz. Bursa'ya gideceğiz. Oradan Bilecik, Kütahya, Afyon diye devam edeceğiz. Bakalım bugün İstanbul'da neler yaşayacağız. Oraya varınca birkaç görüntü göstermeye çalışacağım oradan da. Evet, devam edelim. Yolculuk çok güzel geçiyor. İnsan gerçekten kendi ülkesine geldi miydi kendini hem güvende hem mutlu hem huzurlu hissediyor. Ülkemiz başka.
Diyorlar, dedikodu yapıyorlar. Gurbetçiler, murbetçiler diyorlar da onlar hepsi değil. Onlar azınlıkta olduğunu düşünüyorum. Kıskananlar her zaman olacak. Bu Türkiye'deki parası olan insanları kıskananlar da var. Onları da çekemiyorlar. Çekemeyen anten taksın. Kusura da bakmasın. İstanbul Fatih'te kaldığımız otel. Hemen burası Fevzi Paşa Caddesi. Yukarıya doğru böyle gittiğinizde Fatih Camii. Hemen 200 metre ileride. Belki minarelerini görebiliriz buradan. Hala orada görüyorsunuz. Hemen burada. Arkadaşlar buraya gecelik aile odasına 5 kişilik 100 euro verdim. Böyle bir park var burada. Burada da itfaiye var. Burası itfaiye. Burası Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Rektörlüğü. Arkadaşlar burada yukarıdaki yazıda da Şehr Emaneti Fatih Dairesi yazıyor. Burada hemen otelimizin yanında. Rektörlük burası. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi. İslami İlimler Fakültesi. Küçücük bir üniversite. Burası Fatih. Burada su kemerleri var. Roma'dan kalma. Bu abimiz de değnekçi. Buralara park ettiğinizde o Duster'ın önünde yere çöken adam, ona para vermek zorundasınız. İstanbul, İstanbul. El İstanbul, El İstanbul. İstanbul Skyline. Maslak tarafı.
Sure mi yazmış?
Evet, milli gururumuz TOGG.
Zümer suresini yazmış.
Tağut mağut yazıyor. Lan kaza yapacağız.
Vallahi olacak ne daha okuyor.
Burada şu binaların olduğu yerde Galatasaray bayrağı var zaten. Ali Sami Yen stadı vardı burada. Tam şu boşlukta bak. Burası komple bu binaların olduğu yer Ali Sami Yen stadıydı. Önceden. Biz 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne gidiyoruz. Eski adıyla Boğaz Köprüsü. Boğaziçi Köprüsü. Evet. Zorlu Center.
Arkadaş önüm bomboş. Niye böyle aniden fren yapıyorsunuz ya? Evet, köprüye yaklaşıyoruz. Karşıda Çamlıca Kulesi. Arabamdan bir ses geliyor. Baktırmam gerekiyor. Akislerde bir problem var. Tangır tungur yapmaya başladı. Neyse, devam edelim. Görüyorsunuz. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü.
Ja.
Ortaköy Cami bak burası. Çok yaşa.
Ja. Tschüss, weil diese Yacht da leben.
Nereye bakacağımı şaşırıyorum. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nü geçiyoruz şu an. Bence dünyanın en güzel şehri. Güzel yönetilse dünyanın bir numarası olmaya aday. Böyle bir güzellik dünyanın başka hiçbir yerinde yok ya. Şuraya bak şuraya. Avrupa yakasından Anadolu yakasına geçtiğinizde 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nün hemen sağ tarafında Şehitler Anıtı var. Burayı da ziyaret edebilirsiniz. Hemen burası. Müze var orada. O güne ait pert edilmiş arabalar, ayakkabılar, yani her şey var. Bulunan her şeyi burada sergiliyorlar. Evet, şimdi biz Sultanbeyli olması lazım.
Oha, Range Rover lan, polis arabası.
Aynadan bir tane tok görüyorum.
Siehst du den Yanı? Oh.
Tok geliyor aynadan.
TGG 193. Çamlıca Kulesi'nin yanından karşımızdaki binalar Kadıköy. Biz Ataşehir, Dudullu, Sabiha Gökçen, Ankara'ya doğru çıkıyoruz. Mannheim'lı Porsche gördük. Bizim Acı Vatan'daki hemşerimiz. 2047. Denizli mi acaba? Evet, yeni finans merkezi İstanbul'un. Merkez Bankası buraya gelecek. Bura Merkez Bankası olacak. Bak Ziraat Bankası yazıyor, görüyor musun?
Ziraat Halk Bankası da var.
Bütün bankalar burada şimdi.
Ha şu şeydeki binanın aynısını dikiyorlar. O Maslak'ta var ya. Ama şey.
Burası ne böyle ya? New York gibi sanki. Oo, bir tok daha. Maşallah yollarda çok tok görünüyor. Muhtemelen bu adam Ispartalı. 32 plaka. Benim ana vatandaki hemşerim. Adam ısrarla, inatla yoldan çekilmiyor bak. Seni ben bir şeye vereyim de sen Anya'yı Konya'yı bir gör be. Yüzünü çek bir de şunu. Evet. Bilişim Vadisi. Dilovası Servis Alanı, Osman Gazi Köprüsü. Ses yapıyor ya. Köprünün ihtişamına bak.
Osman Gazi Köprüsü. İlk yapıldığında Türkiye'nin en büyük köprüsüydü bu.
Kaç para yazıyor şeyin üzerine?
Bakalım Osman Gazi Köprüsü'nün bedeli neymiş? Çok pahalı diyorlar ama 399 lira. Karşıda gördüm şimdi ödeyenleri. 400 TL. 10 eurodan fazla. Aa. 399 TL.
1 lirayı da aldın mı?
Kağıt veriyor, mecbur veriyor. 1 lirayı da geriye.
Niye üstü kalsın diye ben.
400 yap daha iyi. Bursa'nın yanından geçiyoruz. Yeşil Bursa. İnegöl'e doğru devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, akşam yemeğimizi Bozüyük'te Köfteci Yusuf'ta yaptık. Gerçekten güzeldi. Bitiremedik yani. Burası tam bu tarafa doğru giderseniz Eskişehir, bu tarafa doğru giderseniz Bilecik. Çok güzel bir yerde. Kocaman bir yer. Biz memnun kaldık. Buraya uğrarsanız, buraya uğrayanınız olursa da burada mutlaka denesinler. Köfteci Yusuf zaten Türkiye'de bir marka. Gerçekten güzel. Haydi biz devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Bozüyük'ten sonra Kütahya'ya da geldik. Bundan sonra istikamet Afyonkarahisar. Dağın başında bir şehir Kütahya. Dağın yamacında yani.
Nereden çıktı ya?
Bak şimdi.
Isparta şey diye. Ha, tavşanlı.
Isparta yazıyor herhalde.
Evet.
Buradan mıydı? Antalya'ya.
Aha.
Biraz keskin ama öyle.
Karşı tarafımız Kütahya. Biz şimdi
Ha, buraya şey yapıyorlarmış.
ne yapıyor bunlar buraya ya?
Kütahya böyle dağın yamacında.
Buraya da Ausfahrt yapacaklar o zaman, aynen.
Afyonkarahisar'a geldik. Her taraf termal otel. Korel. Camın arkasından çekiyorum yoksa. Manzara güzel ama gürültü çok. Oo, şurada güzel bir otel var. Size Afyon yapıyorum. Afyon kaymağı var. Evet, şimdi Afyon'dan çıkacağız. Ondan sonra istikamet Akşehir. Evet, Türkiye'nin talahonları. Türkiye'nin talahonları. Yeni akım var Almanya'da, talahon diye. Bunlar da onlardan herhalde.
Sonra Nasibe teyzen en küçük Hacer teyze.
Ben nasıl ben Hacer diyorum. Nasıl?
Şurası garaj mıydı ya?
Ya. Geldik ya.
Işık vardı orada.
Görmüyor musun? Ova belli hemen.
Ah, da ist Kızıldağ, das ist nicht Garage. Shops, da ist, da ist.
Ne langsam muss. Arkamızda kimse geçmiyor zaten.
Akşehir belindeyiz.
Aber da ist.
Evet arkadaşlar, memleketimize geldik. Bu karşıdaki ova Şarkıraç Ovası. Cuma günü çıktığımız Sıla yolu serüvenimiz pazar günü akşam memleketimizde son buldu. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.